En iyi 10 ayıp kelime. Numara 1. Kükürt. Numara 2. Ligament. Numara 3. Kürtaj. Numara 4. Yara bandı. Numara 5. Gayzer. Numara 6. Saksafon. Numara 7. Penisilin. Numara 8. Ampul. Numara 9. Ansiklopedi. Numara 10. Bisiklet. Bonus ayıp kelime. Kalas.
Ulan sen de sik.
Çok iyi, çok iyi.
Nereye ateş ettiğini bilmiyorum. Salak.
Baldan tatlı.
Bu çocuk Netflix'te oynasaydı beğenirdiniz, değil mi? Bu çocuk BluTV'de oynasaydı beğenirdiniz, değil mi? Ama bu çocuk Şampiyon'da oynuyor. Ve bu çocuğun oyunculuğu mükemmel. Ama sen bu yüzden